Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün yanımda sticker var. Ne haber sticker? Bugün bir sürü sticker bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü yanımdaki sticker arkadaşlarını kaybetmiş. Aynı bu geçen günkü pandanın olayına döndü ya. O zaman videoya geçmeden hemen önce bu videoya like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Hadi artık aramaya başlayalım arkadaşlar. Kim bilir nerelere saklandılar ya. Hemen şu eve bir bakalım şöyle. Burada hiç kimse görünmüyor. O yüzden vakit kaybetmeden hemen çıkalım. Bir de şuradaki eve bakalım. Belki burada birilerini bulabiliriz. Sanırım burası kütüphane. Birazcık sessiz olmamız gerekiyor. Oha oğlum, Nurefix kitabı var burada. E, tamam, ses yapmamamız lazım. Acaba içinde ne yazıyor? E, gidip hemen birisine sormam lazım. Aa, şurada bir tane var. E, kanka bu Nurefix kitabında ne yazıyor biliyor musun?
Largo factotum della città, largo! La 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 la.
Tamam oğlum, ne bağırıyorsun ya? Ben de burayı kütüphane zannettim. İki saattir sessiz sessiz takılıyorum. Meğersem kütüphane değilmiş arkadaşlar. Neyse hadi biz diğer stickerları bulmaya gidelim. Şurada bir tane köpekçik var ama bu sticker'dan sayılıyor mu acaba? Sayılmıyormuş arkadaşlar. Ama bu kulübenin önünde bir şeyler yazıyor. Tam anlayamadım ya. Buraya gelip daha sonra bakacağım.
Created with free version for non-commercial use.
Şimdi gidip diğer stickerları aramam gerekiyor. Sanırım şuradan geçeceğim arkadaşlar. Atlayalım bakalım. Burada bir tane var. Bu sticker bin ziyaretçi alıyormuş galiba. Şuna bakalım. Bu da on bin ziyaretçi alıyormuş arkadaşlar. Ee, bu da yüz bin ziyaretçi alıyormuş. Şu en yukarıdaki de sanırım bir milyon. Oha, bir milyon ziyaretçi almış gerçekten. Çok iyi değil mi ya? E, bunları da topladığımıza göre şurada bir tane daha parkur var. Ama çok zor görünüyor. Şu en uca ulaşmam gerekiyor galiba. Hadi deneyelim o zaman. E, şimdi geçsem. Allah. Oğlum o neydi? O kadar sert vurdu ki. E, vallahi başım döndü.
么么哒，
Burası neymiş böyle ya? Vallahi çok sinirlendim. Parkur falan yapmayacağım arkadaşlar. Gidip başka yerlerde arayacağım şu stickerları. Çünkü bir türlü geçemedim ya. Oo, yeni bir haritaya geldik. Şuraya bakın. Galiba bu siyah noktaları takip edeceğiz. Buradan yukarıya çıkacağız. Çıkalım bakalım nereye gidiyoruz. Değişik stickerlar bulacağız galiba bu sefer. Şuradan da gidelim. E, burada yol yok. Ha tamam. Buradan da yukarıya çıkıyoruz. Daha hala yukarıya çıkıyor arkadaşlar. Ama bu merdiven kırılmış ya. Nasıl çıkacağım ki buradan yukarı?
A few moments later.
İki saattir şu merdivenden yukarı çıkmaya çalışıyorum. Bunu kim kırdıysa onu bulacağım arkadaşlar.
Sanırım daha yolumuz var diyecektim ama yokmuş. Oğlum burada bir tanesi kamp yapıyormuş ya. Ama mangalı eksik, gördünüz mü? Biz eğer bir daha gelirsek bir dahakine mangalımıza gelelim arkadaşlar. Bu arada burada parkur gibi bir şey var ama çok zor görünüyor. Ben nasıl geçeceğim ki buradan? E, bir daha denesem mi acaba? Ya da şu aşağıya bakalım. Oo, burada da var bir tane. Buradan şuraya atlayacağız. Ama bu gerçekten çok zormuş ya. E, deneyeceğim şöyle.
Created with free version for non-commercial use.
Atlayamadık arkadaşlar. Buraya daha sonra uğrayacağım. Aa, bir tane de şurada sticker var. Oğlum soğuktan donmuş bu ya. Ne işin var senin burada? Suya girmiş çıkmış. O da galiba benim gibi şu parkuru yapmaya çalıştı. Sonra yukarıdan suyun içine düşüp donmuş kalmış orada ya. Galiba buradaki bulmamız gerekenleri bulduk arkadaşlar. Bir tane de şurada var. Hemen onu da alalım hızlıca. Aa, bu alınmıyormuş. Oğlum ya yine fake yedik ya. Neyse hadi şu adamıza dönelim artık. Adamıza döndük tekrardan. Şurada bir tane daha parkur varmış. Ben bunu daha yeni görüyorum. Hemen çıkalım bakalım. Bence yukarıda bir tane daha sticker olabilir arkadaşlar. Bizden önce birisi çıkmış bile, baksanıza. Ama burada hiçbir sticker yok ki. E şunun üstüne de çıkamıyoruz. Zaten orada da sticker yok. Buradan aşağı mı atlayacağız? Oğlum ya bu sadece dekormuş ya. Ben de sticker koydular zannettim. Vallahi bizi kandırıp duruyorlar arkadaşlar. Biz de her seferinde fake yiyoruz ya. Şimdi de şu karşıdaki adaya gidelim bakalım. Oo, burası karanlık ve korkunç görünüyor. Ama burada da bir sürü sticker var eminim. Şurada bir tane limonata satıyor. Oğlum lavların arasında limonata ne alaka ya? Gerçekten çok saçma olmuş. Baksanıza her yerde lavlar var. Hiçbir yere değmeden geçmem lazım. Dikkatli olmamız gerekiyor çünkü. Ve sanırım burada da bir parkur var gibi görünüyor. Şuradan yukarıya çıkalım. Eminim yukarıda bir tane sticker vardır. E şöyle... Bu oyun sticker bulma oyunu falan değil. Bu oyun bildiğiniz trollenme oyunu ya. Gerçekten o kadar çok troll yedim ki artık. Buraya tekrar çıkacağım. Kesin burada bir şey var. Bir sticker gizli olabilir. Yoksa neden burayı yapsınlar ki? Şöyle geçeyim bakayım. Ama gerçekten hiçbir şey görünmüyor ya. Neyse tekrar düşmeden gidelim artık arkadaşlar. Ben yine korkmaya başladım ya. Bir de çok yüksek burası. Bu daire gelecekteki bir şey içinmiş. Ama tam olarak ne olduğunu anlayamadım arkadaşlar. Neyse artık bu odadan da gitme vakti geldi sanırım. Şu karşıya geçebiliyor muyuz acaba? Orada bir sticker görüyorum. Şuradan atlasam. Oradan atlanmıyormuş arkadaşlar ya. Neyse hadi biz kendi adamıza gidelim. Oradan da diğer adalara ışınlanıp kalan stickerları bulmaya çalışalım. Mesela şurada Mısır piramitlerinin olduğu bir ada var. Hadi hemen oraya gidelim. Ama şurada bir tane daha yakaladım. Sen burada tatil mi yapıyorsun? Tam da güzel yeri bulmuş arkadaşlar. Piramitlerin karşısına oturmuş güneşleniyor orada. Aa, burada da balıkçı var bir tane.
Oğlum sayıları artmaya başladı. Bir de bu geminin içinde gördüm ama bu kapı açılmıyor ki. Acaba nasıl ulaşabiliriz ona? Baksanıza şuradan görünüyor aşağıda. Korsan sticker'ı bu da. Neyse ya, bununla daha sonra ilgileneceğim galiba arkadaşlar. Çünkü bu kapı açılmıyor. Hemen karşıya geçelim şimdi. Oo, çok güzel bir yermiş burası. Şurada bir tane oyun var sanırım. seksen sekiz R A. Ama burada sekiz yok ki. Sanırım üstüne basarak yapacağız ama anlamadım gerçekten. E, birazcık buna bir kafa yormam lazım şu anda.
Two hours later.
Şimdi seksen sekiz kere R'ye ve A'ya tıklasak ya da sekizi B olarak düşünsek. Oğlum ya benim iyice kafam yandı. Ben çözemedim bunu arkadaşlar. Neyse hadi şu stickerları bulmaya devam edelim. Bu bulmacaları şu anda hiçbir şekilde çözemiyoruz. Çünkü her yerde troll var ve çok zor parkur yapmışlar ya. Şimdi şu kalenin içine girmeden önce etrafında bir dolanalım bakalım. Şurada bir tane büfe gibi bir yer var. Ama sanırım burada sticker yok. Evet, etrafında da hiçbir şey yok. O zaman neden var bu büfe ya? Gerçekten çok saçma şeyler oluyor bu oyunda. Neyse hadi şu tarafa doğru gidelim. Bir tane şurada var ama alabiliyor muyuz acaba? Bunu da alamıyoruz arkadaşlar ya. O zaman hemen gidip şu kalenin içine girmemiz gerekiyor. Kesin bu kalenin içi sticker kaynıyor ya. Çok heyecanlandım şu anda. Girişi neredeydi ki bunun? Hah tamam, burada işte. Hadi hemen girelim bakalım içeride kaç tane sticker var. Şurada yol ikiye ayrılıyor. Şuradan gidelim. Burada bir tane kapı var. Aa, buldum bile bir tanesini. Tablonun içine saklanmış. Ama niye çıkartamıyorum? Allah Allah, bir sıkıntı var. Oğlum ya, buradaymış ya kralın ta kendisi. Tamamdır, bunu da aldık arkadaşlar. Gayet güzel gidiyoruz. Bakalım buralarda bir yerde başka stickerlar var mı? Şuraya gidelim. Aa, gördünüz mü? Orada bir tane merdiven var. Az kalsın kaçırıyordum burayı. Şuradan da çıkalım hemen. E, şurada bir sticker görüyorum ama ona daha sonra bakacağım sanırım. Şöyle arka taraftan dolanalım. Burada hiçbir şey görünmüyor arkadaşlar. Şu parkur mu acaba? Bakayım. E, zıplamıyormuş, tamam. Bunun yukarısına çıkamıyoruz demek ki. Ama şu ön tarafta kesin bir şey olması lazım. Bakın burada bir tane kapı buldum. Değişik yazılar yazıyor ama anlayamadım şu anda. Sanırım yapmamız gereken şeyleri yazmış. Vallahi burada bir tek dansı anladım ben ya. Hadi o zaman dans edelim bari.
Ee, ettik dansımızı. Oğlum hadi açılsana ya. Vallahi yine kandırıldık arkadaşlar ya. Gerçekten bugün o kadar çok kandırıldım ki. Neyse şu aşağıdaki sticker'ı almaya çalışayım bari. E, buradan aşağıya atlayamıyorum. O zaman şu merdivenden inip oradan tekrar çıkmayı deneyelim. Şöyle çıkarsam, şuradan da atlarsam. Oğlum yine olmuyor ya. Gerçekten biz her seferinde trollenmek zorunda mıyız? Bu tarafa nasıl geçebilirim ki acaba? Yine başaramadık ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.